Önceki kitapta yer alan dört anlaşma, hayatın daha az acı ve daha fazla özgürlükle yaşanması için dört temel ilkeye odaklanır. Birin, sözcüklerinle günahsız ol. Sözcüklerin gücünü anla ve onları iyiye kullan. Yalan, dedikodu veya kendine zarar veren sözlerden kaçın. İkinci, hiçbir şeyi kişisel algılama. İnsanların söyledikleri ve yaptıkları onların kendi algılarının ve hikayelerinin bir sonucudur. Seninle ilgili değildir. Üçüncü varsayımda bulunma. İletişim kur ve anlamaya çalış. Varsayımlar genellikle yanlış anlamalara yol açar. Dördüncü, her zaman elinden gelenin en iyisini yap. Durum ve koşullar ne olursa olsun mevcut sınırların dahilinde en iyisini yapmaya çalış. Beşinci anlaşma, kuşkuyla bak ama dinlemeyi bil. Beşinci anlaşma, diğer dört anlaşmayı güçlendiren ve tamamlayan bir prensiptir. Hayatı anlamaya çalışırken şüphecilik ve farkındalık gerektirir. İnsanın her şeyi sorgulaması ama aynı zamanda empatiyle dinlemesi öğretilir. Şüphe duy, çünkü gerçek dediğimiz şey yalnızca bir bakış açısıdır. Bu anlaşma, bireyin kendini sorgulamasını, düşünce kalıplarını gözden geçirmesini ve başkalarının görüşlerini kabul etmek yerine anlamaya çalışmasını önerir. Kitaptan önemli bir örnek: yazarlar, dünyayı bir rüya olarak tanımlar. Hepimiz birer hikaye anlatıcısıyız ve gerçekliğimiz kendi hikayelerimizden oluşur. Bu rüya, bireyin algılarından ve inançlarından şekillenir. Beşinci anlaşmayla bu rüyanın farkına varmamız sağlanır. Hayatımızın büyük bölümünü otomatik inançlarla yaşarız, ancak bunları sorgulamak, gerçek dediğimiz şeyin aslında bize öğretilen bir hikaye olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Anlaşmaların pratikte uygulanışı. Yazarlar, anlaşmaların gündelik yaşamda nasıl uygulanabileceğine dair hikayeler ve örnekler paylaşır. Örneğin bir tartışmada başkalarının görüşlerini körü körüne kabul etmek yerine sorgulamamız gerektiğini vurgular. Birisi sana bu çok yanlış dediğinde bunun onların rüyasının bir parçası olduğunu hatırlamalısın. Kendine de aynı şüphecilikle yaklaşmalısın. Çünkü kendi zihnindeki hikayeler de öğrenilmiş birer rüyadan ibarettir. Kitabın bölümleri ve detayları. Birinci gerçeklik ve algı. Gerçekliğin, bireyin algılarının bir yansıması olduğu anlatılır. Başkalarının inançlarını körü körüne benimsemek yerine kendi gerçekliğini sorgulamayı öğrenmelisin. İkinci, kendi hikayeni yarat. İnsanların sana anlattığı hikayelerden bağımsız kendi hikayeni yaratabilirsin. Üçüncü, kuşkuyla dinle.
Başkalarının hikayelerini dinle. Ancak sorgulamadan kabul etme. Gerçeğin onların algısından ibaret olduğunu unutma. Dördüncü, herkesin rüyası. Her birey dünyayı kendi algısına göre şekillendirir. Bu nedenle diğer insanların davranışlarını ve sözlerini kişisel olarak almamalısın. Kitaptan can alıcı bir cümle. Gerçek dediğimiz şey bir hikaye ve herkes kendi hikayesini yazıyor. Bu cümle kitabın özünü özetler. İnsanların hayatlarını şekillendiren gerçekler aslında onların kendi inanç ve deneyimlerinin bir ürünüdür. Sonuç beşinci Anlaşma, özgür bir zihin ve bilinçli bir yaşam için güçlü bir rehberdir. Toltek bilgeliği, insanların kendilerini tanımalarına, yaşamı daha sade ve mutlu bir şekilde yaşamalarına yardımcı olur. Beşinci anlaşmayı benimseyen biri, hem kendini hem de çevresindeki insanları daha iyi anlayabilir ve gerçek mutluluğu bulabilir.